Haberlerinde camiamıza mensup arkadaşlarımızın ev ve iş yerlerine yapılan baskınlar sonucunda ciddi boyutta dijital arşivlere ulaşıldığı, arşiv içerisinde yüzlerce hatta binlerce cinsel içerikli tehdit ve şantaj amaçlı videoların bulunduğu, bu videoların kamuoyuna yansıması durumunda ise yer yerinden oynayacağı, ortalığın fena halde karışacağı iddiaları sıralanmıştır. Oysaki durum yine anlatılanlardan çok farklıdır. Bahse konu olan dijital arşiv kayıtlarının büyük çoğunluğu A dokuz televizyonunun depo olarak kullandığı binadan alınan ve kısa adı RTÜK olan Radyo ve Televizyon Üst Kurulunca yerel ve ulusal kanalların tabi olduğu kanun ve kurallar gereği depolanması zorunluluğu bulunan televizyon yayınlarından başka bir şey değildir. A dokuz televizyonunun iki bin on yılı sonlarında yayın hayatına başladığı düşünüldüğünde ortada ne derece ciddi boyutlu bir dijital arşiv bulunması gerektiğini takdir edersiniz. Ancak medya yine bahse konu olan dijital arşivin emniyet yetkililerince incelenmesini beklememiş, mal bulmuş mağribi misali haberin üzerine atlayarak hemen tehdit ve şantaj içerikli videolar yaftasını yakıştırmıştır. Hatta bu hayal ürünü senaryoyu daha da genişleterek ilerleyen günlerde bu tür videoların artacağı ve ortalığın çok fazla karışacağı şeklinde komplo teorileri üretilmiştir.